Burada harman olur.
Namusum ve şerefim üzerine.
Namusum ve şerefim üzerine.
And içerim.
And içerim.
Artık savunma pozisyonundan çıkılarak tamamıyla alan hakimiyeti ve alanda kontrolü sağlama üzerine bir politika güdülüyor. Bunu her alanda görmekteyiz. Özellikle yerelde, ulusal arenada, artık uluslararası arenada da görmekteyiz. Hepinizin malumu basında ortaya çıkan haberlerde özellikle TCG Anadolu gibi, milli İHA'larımız gibi, SİHA'larımız gibi ulusal yatırımlarla birlikte Türkiye'nin uluslararası politikada ve jeopolitik dengelerde önemli bir güç unsuru olduğunu görüyoruz. Tabii bu kolay bir şey değil. Yılların birikimi, yıllardan gelen bir köklü unsur, köklü bir birikim. Tabii bu unsurların içerisinde de özellikle askeri teşkilat, kolluk kuvvetlerimizin içerisinde jandarma teşkilatı ayrı bir yer almakta. Ulusal görevlerin yanı sıra yerelde de hem adli konular olsun, hem mülki konularda olsun bizim gözümüz kulağımız. Tabii burada da en kadim olan güvenlik koruyuculuğu unsuru. Biz kırsalda devletin kılcal damarları olarak güvenliği tesis eden unsurlar güvenlik koruyucularımız. Bugün de saygıdeğer arkadaşlarımızın yemin törenine eşlik ettik. Ben bu vesileyle kendilerine, ilçemize, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Sol! Güvenlik korucusu tamam bilmem. Güvenlik korucusu hocam. Sol!
Kale firmasının üretmiş olduğu KCL 556 Sayın Kaymakam 3250 lira ağırlığında, bunun 3 modeli 115 santim, 115 santim ve 107,5 santim olarak şarjör kapasitesi 30 ve 20 olarak değişiyor. Türk versiyonu olarak adlandırdığımız tabanca Sayın Kaymakam.
Yerli.